Herkese selamünaleyküm. Online kafa topunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir karakterle karşınızdayız arkadaşlar. Bu karakteri birçoğunuz biliyordur. Bu karakterin ismi Kraken. Kraken'i de aldık arkadaşlar. Almadığımız karakterler konusunda Alamet, Gök Muhafız ve e, Galaxar. Galaxar'ı da en kısa sürede alacağımı düşünüyorum. Çünkü Galaxar benimdir. Benim olan benim olacaktır. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Sizlerin desteklerine çok ihtiyacım var. Hele ki bu zamanlarda. Çünkü sizler benim için çok değerlisiniz. Sizden gelen bir beğeni ve bir yorum benim için çok önemlidir. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben yaklaşık beş altı aydır video çekiyorum. Düzenli bir şekilde kanala her gün video yüklüyorum. Arada boşladığımız oluyor, arada video atmadığımız oluyor ama genelde her gün video atıyoruz. Elimizden geldiğince çabalıyoruz. Elimizden geldiğince e, çaba sarf ettiğimizi görüyorsunuz ve sizden küçük bir şey istiyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız, bu kadar yani, başka bir şey istemiyorum. Şimdi gelelim online kafa topunda altın, elmas, zümrüt, taraftar gibi şeyler nasıl hızlı bir şekilde kasılır onu gösterelim. Öncelikle şuradan başlamak istiyorum, menajerden. Menajeri birçoğunuz biliyor. Ben menajeri yaklaşık iki üç aydır zaten çıktığından belli bir denemedi. Sonra tekrardan menajer böyle bir ekranla karşı karşıya kaldım. Çünkü para yetmedi, yenileyemedim. Sözleşmeyi yenilemediğim için böyle bir ekranla karşı karşıya kaldım. Ya bana geri çağır diyor ya da baştan başla diyor. Baştan başlayıp da kendimi boşu boşuna hem kendimi yorarım hem de paramı boşu boşuna harcarım diye düşündüm. O yüzden hiçbir şekilde parama da dokunmadım. Paramı artmasını bekledim. Yavaş yavaş paramızı arttırmaya devam ediyoruz. Çok yavaş arttırmaya devam ediyoruz. Çünkü oyuna fazla odaklanamıyorum. Fazla oyuna giremiyorum. Yani yaklaşık e, iki yüz T L değerinde neredeyse paramız var. Çünkü e, karşılaştırma yapılırsa para yığını iki yüz, e, pardon iki bin altı yüz para, benim de iki bin yüz on para, yani iki bin yüz on parayla iki bin altı yüz paranın arasında beş yüz dört yüz doksan para fark var. <clears throat> Yani iki yüz T L demeyelim de yüz yirmi T L diyelim. yüz yirmi T L değerinde <clears throat> paramız var. Siz de paranızı toparlayarak kaldığınız yerden geri çağırıp devam edebilirsiniz. Benim bir hedefim var para konusunda. O paraya ulaşmayana kadar kaldığım yerden devam etmeyeceğim. Geri çağırmayacağım. Zaten geri çağırmaya da çok elmas istemiyor. Sizden Yani kaçıncı seviyesiniz bilmiyorum ama <clears throat> üçüncü seviyeye yüz elli elmas istiyor. dördüncü seviye büyük ihtimal iki yüz iki yüz elli istiyordur. beşe de beş yüz falan bir şey istiyordur diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla isteyeceğini sanmıyorum. sekizde de büyük ihtimal iki bin üç bin elmas istiyordur diye düşünüyorum. Tahmini bin de isteyebilir. O kadar da bilmiyorum. Çünkü sekize kadar gelmedik. Yani haftada bir keşke de sözleşme haftada bir olsa, günde bir olması beni üzdü. Çünkü haftada bir zor oluyor. Günde olunca haftada bir kolay olurdu. Acaba haftada bir yapıldı mı bilmiyorum. Geri de çağırmadım. Bakacağız duruma göre. İleride zaten geri çağıracağız. Biliyorsunuz ki bir milyon taraftara ulaşmamız lazım. Size söz verdik. bir milyon taraftar olacağız dedik. beş yüz bin taraftara ulaştık. bir milyoncu taraftara, bir milyoncu taraftar. bir milyon taraftara da çok yakında ulaşacağımızı söyleyebiliriz. Yıl sonuna kadar on bin abone olursak çok büyük bir çekiliş olacak online kafa topunda. Hepinizin haberi olsun. Şimdi Masomo bize çok güzel bir güzellik yapmış. Ama şöyle bir güzellik. Kendilerinin de her zaman düşündüğü gibi. Çünkü adamlar kendilerini de düşünmek zorunda. Öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Burada boş boşuna paranızı harcamayın. Bunu geçtikten sonra takım. Takım çok önemli. Takımınız ne kadar iyi olursa ödülleriniz de o kadar iyi olur. Eğer takımınız aktif bir takımsa ödülünüz de o kadar büyük bir ödül olur. Son iki kutu çok önemli. O yüzden son iki kutuyu açabilecek bir takımdasanız şanslısınızdır. Açamayacak takımdasanız şanssızsınızdır. Ha, Masomo'nun bize yaptığı bir güzellik var. Artık ee, saat aralıklı, yani üç saat iki saat aralıklı efsanevi paket veriyor. Bunu arkadaşlar her iki üç saatte bir girip videoları izleyip efsanevi paketi alabilirsiniz. Sonuçta markette efsanevi paketin fiyatı ne kadar? Efsanevi paketin fiyatı yüz elli elmas. Yani boş boşuna yüz elli elmas vereceğinize beleşten video izleyerek de efsanevi paketi açabilirsiniz. Günde kaç tane açabilirsiniz? Günde üç dört tane rahat bir şekilde açabilirsiniz. Bu da dört yüz altı yüz elmasa tekabül ediyor. Bunu asla unutmayın. Adamlar çok güzel bir şey yapmış. Tabii ki de kendilerini düşünecekler. Burada bunu yapma amaçları aslında bizim düşündüklerinden değil. Buradaki amaç daha fazla reklam izlenme geliri elde etmek. Sonra gelecek olursak Masomo'da da şunu uygulamışlardı. Ben Masomo'da ücretsiz diyor. Ben niye bunu yapmıyorum? Evet.
Önceden video karşılığı Maço, Maçomo'yu oyna demişlerdi. Maçomo diyorum ya. Masomo'yu oyna demişlerdi. Ben de video karşılığı oynamak istemedim. Yani niye video karşılığı oluyor ya dedim. Sonra bunlar da bana dedi ki abi biz video karşılığı yapabiliyoruz. Başka türlü olmuyor. Şimdi bakalım neler olacak. Haydi bismillah. İki elmas. <clears throat> İki elmas da buradan. Haydi bismillah. Haydi Allah. dokuz elmas. Çok güzel ya. Hadi bunu da açarsak. Hadi bismillah. Ne gelecek bilmiyorum. Evet. Baraj. Alamet burada var. iki ya da üçte olur arkadaşlar. birde olma ihtimali yüzde yirmi. iki üçte olma ihtimali yüzde elli diyebilirim. Haydi bismillah. Hadi be, üçte çıktı ya. Şansımı görüyor musunuz? Benim şanssızlığım bu. Bu da biraz şanssızlığa girdi. Haydi bakalım. İyi gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Mükemmel gidiyoruz. Nazar değecek. Kesinlikle nazar değdi de. Evet, ee, çok iyi gittik. Mükemmel gittik. Ama sonda cortladık. Yani alameti ilk baraja da bence koysunlar. Çünkü o kadar baraja gidebilecek insan olmayabilir yani. Sonuçta nasip olmayabilir. Biraz nasibe bağlı. Ben ee, hiç kırmızı kart görmeden on beşinci adıma kadar gittiğim oldu. Hatta on yediye kadar gittiğim oldu. on yediden sonra kırmızı kart yediğim oldu. Haydi bakalım ne verecek? Elmas ver, elmas ver, elmas ver. on altı elmas aldım. Çok güzel. Enerji de benim çok ihtiyacımdı. Şimdi altmış, aa, altmış, altmış, altmış elmas mı? Tabii ki de sizin için harcayacağım lan. Kırmızı kart gelecek. Yo, gelmedi. Şanslıyım be bro. Yapma be. Haydi be. Yok abi, yok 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 yok. O topa girmem. Yok o yok yok yok, yeter. Yeter abi, yeter yeter. Bence bu yeter. İki defa alameti kaçırdık lan. İki defa üst üste alameti kaçırdık. Üst üste iki defa alamet gitti elimizden. Şanssızlığın daniskası. Böyle bir şanssızlık görmedim. Yani yirmi K değerindeki alameti kaçırdık. Aa, alamet. Alamet diyorum. Kral, kraldan hediye geldi. Ne diyor? yirmi elmas karşında. Bunu sizin için oynayacağım. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Sırf sizin için. Çünkü on altı elmas mı vermişti? Öyle bir şey vermişti.
Haydi bakalım. Kırmızı kart yemedik. Kırmızı kart ortada çıktı. Ortada ve üçüncüde vardı. Üçüncüde olma ihtimali var mı? Var. Yedik. Bu kadardı. Nasip değilmiş. Devam etmek. Evet arkadaşlar. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben karakter bazı olarak en iyi karakterim şu an bu. Hem karakter olarak hem de e, taraftarın yüksek olması demek. yüzde altı yüz on yüksek oluyor. Yani bir maç başına yedi yüz on taraftar alıyorum. Bunu iki katına çıkarttığımızda bin dört yüz yirmi taraftar alıyorum. Düşünebiliyor musunuz? bin dört yüz yirmi taraftar. Gayet mükemmel. Bu arada bunu da halletmiş olduk. Zaten yirmi elmas harcamıştık. yirmi elmas harcadığımız için bizden kaç e, elmas gitti? on elmas gitti. Şimdi benim şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Şu süper kazı kazanı kazımak istiyorum. Çünkü yok. Süpere kazımayalım. Gelin şanslı kazı kazanı kazıyalım. Bakalım şanslı kazı kazandan ne gelecek? Şansım varsa şanslı kazı kazandan şanslı şeyler gelir. Haydi bakalım. yetmiş beş ee, zümrüt harcadık. Ve gele gele şanssızlığın daniskası. Yani bunu Allah için bu karakteri çok mu aradınız yoksa bana mı öyle geldi? Zeus, Zeus gelse ne olacaktı, gelmese ne olacaktı? Allah için bu karakteri çok aramışsınız herhalde. Neyse. Evet. Kaç tane verdin? yüz üç tane mi? Ne? üç tane. Tamam kardeş, üç tane verdin. Tamam, eyvallah. Ben şimdi şöyle bir şey mantıken düşündüm. Siz de bunu düşünebilirsiniz. Ben aslında amacım burada bunu almaktı. Ödülümüzü alalım. Amaç bunu almaktı. Yani orada yetmiş beş zümrüt karşında bunu almaktı. Bunu ikinci seviyeye kadar yükseltebilirim. Hatta üçüncü seviyeye kadar yükseltebilirim diye düşünüyorum. Çünkü bayağı yükseldi ve gidiyor. Devam etti. iki yüz bir. Üçüncü seviyeye kadar gidebilir. Üçüncü seviyeye kadar bunu yükseltebilirim. Rahat bir şekilde. Ne kadar istiyor? üç yüz otuz bin istiyor. doksan bir oluyor. Yani bir artıyor. bir artması kötü bir şey. Bu, bunun, bu kaç artıyor? Bu da bir artıyor. bir niye artıyor? Ben çözemedim. Bu ne kadar istiyor? üç yüz otuz bin. İlk alışta hepsi üç yüz otuz bin mi alıyor?
Gayet mükemmel. Şimdi bir maç yapalım. Bak maç başına aldığım taraftarı görün diyeceğim de. Öncelikle şunu da göstermek istiyorum. Şurada top sepetini biliyorsunuz. Top sepeti saatiniz dolmadan da ödülünüze bakabiliyorsunuz. Bunu unutmayın. Bunu da kesinlikle bakın derim. Alamet ne kadar diyor? yüz doksan dokuz T L. Alamet çıkacakmış. bin yedi yüz yirmi beş tane alamet. Yani alameti fullleyebiliriz. yüz doksan dokuz T L'ye. Alameti fulle diyor. İyi para. Yani yüz doksan dokuz T L çok iyi para ve verilmez. Yani veren var mı? Var. Adamlarda para var. Bizde para yok. Yani o kadar paramız olsa neden video çekelim veya neden online kafa topu oynayalım? Ha, bizimle maç yapmak isteyenler var. Ya arada bir böyle maç isteği daveti yolluyorsunuz. Ben oynayamıyorum. Yani bu video bu video için her videoda bir kişiyle oynayacağım diyeceğim de. Şimdi herkes oynamak isteyecek. Oynayabileceğim kadar oynayacağım. Bakalım bu arkadaş beni yenebilecek mi? kırk yedinci seviye. Adamın seviyesi benden yüksek bu arada. Yani bayağı bir yüksek. Bu arada internetle oynama kardeşim. Bu sistemi uygulamayın. Çünkü uygularsanız bağlantı koptuğunda ne oluyor? Maç yapmamış oluyorsunuz düşüncesine girmiyor. Eğer siz gol atarsanız karşı taraf, ya bu karakterle beni yenemezsin abi. Yapma. Güzel kardeşim, eğer e, videomu izliyorsan yorumlara belirt. Bak beş sıfır yendim ama sen dedin ki benim e, şeyimde sıkıntı var.
Dur bakalım. Sen de eskilerdeki gibi annenin sana kısmet bulmasını bekliyorsun.
Ya ben bu karıyı izlemek istemiyorum oğlum.
Bekleme.
Bana ihtar edecekler ya.
Sen de benim gibi
Bu ne? Tövbe tövbe. Bismillah ya. Ya bak böyle bir şey oluyor. Ben bu yüzden dolayı ya bana ihtar yedirtir diye düşünüyorum. yetmiş dokuz T L. Ne diyor? Efsanevi alamet. Abi alameti çıkarmıyorsun ama. Alametin özelliklerinden veriyorsun. Ne yapayım ben alametin özelliklerini? Alameti almadan özelliğini ne yapayım ben? Neyse ben alameti çıkartırım ya. Tek derdim o olsun diyeceğim. Hayır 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 abi. Hayır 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 hayır. Saçmalık. Hayır öyle bir şey yok. Hayır hayır. Kafayı yedi iyicene. Hmm, şimdi ne yapabiliriz? Bakalım. Ee, ben şunu uygulayacağım. Bakalım ee, Zümrüt Krallığı'nda yedi yüz yirmi, yedi yüz yetmiş beş yaparsak yüz elli ondan verir. bin beş yüz yaparsak ondan verir. on altı gün kalmış. Altından da şöyle şöyle yaparsak o kadar verir diyor. Hmm, elmastan çok harcamamız lazım diyor. Evet, yeni gelen Tribün Krallığı ne? dört bin taraftar, kırk bin taraftar, elli bin taraftar, iki yüz elli bin taraftar. Mükemmel.
Gayet mükemmel. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Bak ben bu taktiği çok uygularım ve uyguluyorum da. İki katına yükseltin. Bakın iki katına yükselttim. Şimdi ne olacak? İki katına yükselttiğim zaman bu sefer artışını siz de göreceksiniz. Ben de göreceğim. Beraber göreceğiz. Şu an istesem diğer karakterleri de birkaç kademe yükseltebiliyorum. Ee, mesela bu pandayı. Panda var ya, panda. Üçüncü seviyeye kadar getirebiliyoruz pandayı. Ama şu an pandayı üçüncü seviyeye getirmeyi düşünmüyorum. Çünkü paramı boşu boşuna harcamayı düşünmüyorum. Yani son seviyeye getireceğim. Bütün karakterlerin seviyesini fullleyeceğiz. Max bir hesaba çevireceğiz bu hesabı. Amacımız ne? Online kafa topunda istediğimiz yere ulaşmak. Yani sizlere güzel bir hediye vereceğiz dedik. Tabii ki de vereceğiz. Ama bu hesap değil yani. Benim hesabım bende kalacak. Benim hesabımdan daha iyi bir hesaba sahip olacaksınız. Sadece tek yapmanız gereken kanala abone olmanız, bildirimleri açmanız. Yani olay bu kadar. Başka bir şey istemiyorum. Abone olup bildirimleri açın, yeterli benim için. Bir de yorum yaparsanız arada sırada destek çıkarsanız başka bir şey istemiyorum arkadaşlar. Hedefimiz dört bin saati geçmekti. dört bin saati halen geçemedik arkadaşlar bu arada. Kanalımız halen dört bin saat izlenmeye ulaşmadı. Ne zaman ulaşacak bilmiyorum. Allah bilir. İnşallah beş yıl sonra para kazanma özelliğimizi aktif ederiz diye düşünüyorum. Çünkü böyle giderse para kazanma özelliğini hayatta aktif edemeyeceğim. Ya burada amaç para kazanmak değil. Sadece amaç, e, istediğim hedefe ulaşmak, istediğim yerlere ulaşmak. Tabii ki de yarın öbür gün iyi iş yaparsam iyi paralar da kazanabilirim. Ama öncelik benim için öncelik sizi mutlu etmek ve sizin için her şeyi yapmak. Benim de, e, video fikirlerim var, güzel video fikirlerim var ama hiçbiri nasip olmuyor maalesef. Nasip olmama sebebi maddi sıkıntılar. Maddi sıkıntımız olduğu için nasip olmuyor. Doğrusunu söylemek gerekirse. Ben halen telefon almadım mesela. Doların yüksek olması benim halen telefon alamayacağım anlamına geliyor. Çünkü dolar o kadar yüksek ki halen yedi yetmiş civarı bir şey. Tamam, dolar düştü. Ben dolarla alakalı video çekince doların fiyatları düştü. Telefon fiyatları herhangi bir şekilde bir gram düşmedi. Yani şöyle sesleniyorum, bu telefon satıcılarına buradan sesleniyorum. Güzel kardeşlerim, yani telefon fiyatlarını düşürün artık. Gerçekten insanların alım gücü azaldı yani. Yani bir sefer iki seferliğine düşürün yani.
Yani Redmi Note sekiz mesela, örnek veriyorum, bir milyar bir buçuk milyarken şu an iki milyar üç yüz. Kim ona gidip iki milyar üç yüz verir diye düşünüyorum. Yani dolar düştü, halen siz düşürmüyorsunuz. Orayı çözemedim. Doların düşmesini bekliyordunuz. Doları düşürdük ama siz hiçbir teknolojik aleti düşürmediniz. Benim istediğim telefon şu an çok pahalı. Mesela örnek veriyorum Redmi Note dokuz Pro. E, ben onu almayı düşünüyordum. Ama şimdi şöyle düşünün. Note dokuz Pro'yu yani şu anki satış fiyatı üç milyar üç yüz. üç milyar üç yüz olması gerekiyor. Note dokuz Pro'yu aldım diyelim üç milyar üç yüze. Yani bugün dolar düştü ve Note dokuz Pro'nun fiyatı iki milyar yedi yüz ya da iki milyar sekiz yüz bandına indi diye üzülürüm. Çünkü o kadar para veriyorum. Sonuçta emek sarf edip o kadar parayı verip o parayı şeyden bulmadım. Yani kolay bulmadım. Çalışarak, emek sarf ederek aldığım için o yüzden boş boşuna harcamak istemiyorum. Yani üç milyarlık telefona üç milyar verilir ama üç milyar olmayan bir telefona üç milyar vermek de biraz akıl kârı değil diye düşünüyorum. Biraz daha bekliyorum, inşallah düşürürsünüz. Yani doların düşmesini bekliyordunuz. Hani dolar düştü ama sizde herhangi bir düşüş görmüyorum. Ee, doların düşmesi ve ardından teknolojik aletlerin düşmesini düşünüyordum ama herhangi bir şekilde doların düşmesi teknolojik aletlere bir etki etmedi şahsen. Yani tam tersine sanki doların düşmesi teknolojik aletlerin artmasına sebep oldu diyebilirim. Böyle bir saçmalık var. Dolar düşseydi teknolojik aletler düşerdi dedik. A, ne oldu? Dolar düştü ama halen teknolojik aletler uçurumda yani. Güzel kardeşlerim, bak şu doları düşürdük diye sizin de teknolojiyi düşürmeniz lazım. Yani insanlar telefon alsın, tablet alsın, bırakın alsın. Alım gücümüz azaldı. Bakın ayıp ediyorsunuz. Bu arada altmış bin lira para alacağım. Çok güzel ya. Ve harcadığım zümrütü oradan karşılığını alabiliyorsam, yani gerçekten de harcadığınız bir şeyin karşılığını bir yerden alabiliyorsanız oraya yatırım yapın. Mesela o-, oyundan örnek veriyorum. Ben bir yere harcama yaptığımda ardından o harcamanın karşılığını alabiliyorsam yani sonuç olarak karlı çıkıyorum, zararlı çıkmıyorum. Ben harcama yapıyorum. Oyunda bayağı bir harcama yapıyorum. Para harcaması işte, onun dışında örnek veriyorum zümrüt harcaması yapılıyor. Elmas harcaması yapılıyor. Harcama karşılığında ödül de alıyorum. Yani ödüllerimiz de yükseliyor. Harcadığımız kadar da kazanıyoruz diyebilirim. Bu arada bu adamın karakteri ne karakteri? Bu karakteri ilk defa görüyorum diyebilirim.
Bu arada bu karakter son seviye galiba. Son seviye olduğu için karakterin son seviye olmasıyla birlikte o yüzden böyle bir şey yaşanıyor yani. İster istemez. Bu arada adamın karakteri çok yüksek olduğu için beni yenebiliyor. Adam son seviye bir karakter almış. Bu karakterin seviyesi yaşar yaşamaz. Ben yaşar sen yaşamazsın. Yaşar. Yaşar. Kimsesiz yaşar. Abi ne yapmaya çalışıyorsun yani? Klavyeyle oynadığın açık arayla farkla belli ediyor canım benim. Klavyeyle oynuyorsun yani. Yemezler. Telefonla o hareketleri yapabilecek kabiliyette değilsin sen. Ama ona rağmen iki golümüzü attık. Şu an çok iyi gidiyoruz. Mükemmeliz. Adam gayet iyi oynuyor. Çaktırmayın. Şş, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Abi çok kötü. Uf. Alacağız bu maçı ama. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. İyi oynuyoruz değil mi? Noob, aslında noob'uz biliyor musun? Çok iyi değiliz. Adam iki gol daha attı. bir iki. Hop. Hop. dört dört. Beraberlik kanka. Ama ayıp yani. Beraberliği ben yakalamak için o kadar çaba sarf ettim yani. Sen bu ne yapmaya çalışıyorsun? altı beş. Aldık mı? Oğlum gözüküyorsun sen, salak mısın? Bu arada ona salak dedim, gol yedim ya. altı yedi. Üf, çok güzel. Hızlı top. Uf, uçsun be babacan. Uçsun be babacan. Babacan. Uçsun be babacan. Oğlum ne yapıyorsun? Ey ey o o. Şşt, şşt, sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Şşt, şşt, sakin ol. Oğlum bak. Bak git. Yapma bunu ya. Yapma, gol yiyeceğim. Gol yiyeceğim. Gol yiyeceğim. Yemeyeceğim. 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 Yemedim. He he. Beraberlik. Bakın beraberlikte bana taraftar verecek mi? Çok konuştum ben de biliyorum. Bizimkiler de konuşuyor. O yüzden ben de konuşmak zorunda kalıyorum. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Demin önceki çıplak kadını gösterdi diye acaba ihtar yer miyiz ya? Şimdi benim moralim bozuldu. Aa, bana vermedi. Niye vermedi abi? Vermesi lazımdı ama vermedi. Niye? Yani ayıp ettin yani. Masamo, Masamo buradan sana sesleniyorum. Yapma böyle şeyler. Şimdi beş yüz bin taraftar daha kasmamız lazım. beş yüz bin. beş yüz bin ne demek ya? beş yüz bin. Bu arada ben bu Galaxy'leri hiç açma. Oha, adam full. Full yani. Full. Full depo gelmiş. Maşallah, nazar değmesin. Kardeşime. Full depo. Full depo. Hop. Full depo. Hop.
Eee, bu ne lan, mor ışık gibi. Mor ışık. Johnny mor ışık attı. Bu ne abi? Adamın karakteri çok iyi. Yani Galaxstar'ı seviyorum. Galaxstar'ı bir türlü açamadım gitti. Galaxstar güzel hareketler yapıyor. Güzel hareketler bunlar. Galaxstar. Galaxstar dört sıfır önde. Oğlum ne oluyor? Harbi harbi camıt. Camıttın ya. Yani camıttın abi. Camıttın. Camıttın abi. Camıttın. Masamo'ya buradan sesleniyorum. Arada bir böyle bir salaklık yapıyorlar. Niye? Anlamıyorum. Yani reklam olarak cins cins reklamlar veriyorsunuz. E, bu oyunun videosunu çeken onca insan var yani. Onu bir düşünün. Ondan sonra hareket edin. Güzel insanlar. Yani size kızıyoruz ama inşallah anlıyorsunuzdur. Sonuçta ben bunun videosunu çekiyorum. İhtar yersem, telif yersem bunun sorumlusu kim oluyor? Siz mi oluyorsunuz? Ben kimi sorumlu tutacağım? Abi internet niye çekmiyor? Lan internetin yanındayım. Modem yanımda. Nasıl çekmiyor ya? Aa, çekmiyor. İnternetsel bir sıkıntı var. M P S çekmiyor. M P S çekmiyor. Uf. Kendi internetimizi kullanırız artık. Oo, oo, oo. Bak bu çok güzel bir goldü. Bundan daha ötesi yoktu. Hmm. Adam bunu sona sakladı. Çaktırmayın, bu adam biraz şerefsiz. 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 Şer... Lan lan. Ben çıkıyorum oyundan. Ben kaçıyorum. Abi yok. Yenemedim. Adamı yenemiyoruz ya. Neyse. Devam edelim. Kaldığımız yerden. Evet, çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Mükemmel gidiyoruz. Yani nazar değil. Oğlum yeter, Galaxstar'dan nefret ediyorum ya. Bu Galaxstar zaten iyi bir karakter. En sevdiğim karakterlerden birisi Galaxstar. Sonra Gök Muhafızı. Alamet zaten birinci sırada. Ben Alamet'ten daha ötesini görmüyorum. Güç konusunda Alamet zaten üstüne tanınmayacak bir karakter. Maalesef. Ama şimdi adaletsizlik var. Ben buradan Masamo'ya sesleniyorum. Onun ya abi ya iki sıfır ya, böyle bir şey var mı ya? Ha, çok güzel, düzelttik olayı. Çok konuştum biliyorum. Şimdi diyecekler abi ne beynimizi şişirdin ya. Haklısınız gençler. Çok haklısınız. Hak veriyorum. Evet, ne olacak bakalım. Galaxstar'a karşı ben. Geçenki Galaxstar'ı yenemedik ya. Ama adam iyi oynuyordu. Şimdi karakter önemli değil aslında. Karşı tarafın oynayışı çok önemli. Ben Gök Muhafızı'nın son seviyesini de yendim. Ee, bu karakterin kötü olduğunu ortaya çıkartıyor.
Karakter kötü olursa değil. Karakter oyuncusunun oynaması kötü olduğu için. Şimdi elinizde en iyi karakter olsun. Alametin son seviyesi olsun. Sizin oynayışınız elinizde olsa da bir anlam ifade etmiyor diyebilirim. Ne yapmaya çalışıyorsun sen ya? Ama ama yani özel yeteneklerini kullanarak beni yenmeye çalışıyorsun. Böyle bir şey yok. Şu an yedi sekiz çok güzel. Çok iyi gidiyoruz. Evet, mükemmel. Alacağız. dokuz yedi alıyoruz. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Haydi bakalım. Haydi, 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 haydi. Bizde, bizde, bizde. Av, av. Evet. Çok iyi gidiyorsun. Karakteri ıı, seviyeniz ne yapıyorsun baba? Selamun aleyküm baba. Bak senden çok iyi bir taktik kullanacağım. Bak izle, sana ne yapacağım. Oğlum bu top niye gitmiyor lan? Ulan top. Ya of, atamadım lan. Beraberlik. Ya abi yok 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 yani. Beraberlik olmasına rağmen altmış bini tekrar geri aldık. Bu arada adam benimle e, rekabet yapıyor. Sen, sen benimle rekabet. Tövbe estağfurullah. Oğlum yeter vallahi bak. Kafe center midir nedir? Abi böyle şeyler yüzünden ben, bana ihtar gelecek. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Evet, beş yüz beş yüz yani verdi. Beraber kalmamıza rağmen beş yüz verdi. Kaç olduk? beş yüz beş bin olduk. Aa, beş yüz beş bin. Evet, bir tane de kostüm paketi açma şansımız oldu. Hadi bakalım bu kostüm paketinde neler gelecekmiş. Olmayan karakterlerden kostümler geldi. Evet. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için size canı gönülden teşekkür ediyorum. Buraya kadar izleyenlere kalpten teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.